Herkese selam. Önce Kurban Bayramınız mübarek olsun hepinizin. 9 günlük bir tatile girdik. Ben zaten çalışmadığım için bana her gün tatil ama tabii tatilin kalabalığını sokağa çıktığımızda görüyoruz. Epeyce bir kalabalık var. İnşallah herkes dikkatli dikkatli gideceği yere gider. Kazasız belasız evine döner diyorum. Bugün size garip bir devremülk hikayesi anlatmak istiyorum. Hikaye dersek hikaye oluyor da bu gerçek tabii. Benim başımdan geçti. Yaklaşık bir 10 sene evvel. O zaman Ankara'nın meşhur belediye başkanı Melih Gökçek zamanında Ankara'nın bir ilçesinde büyük bir devremülk projesi vardı. Bu devremülk şeye dayalı tabii. Sıcak su kaynaklı termal tesisler. Bununla ilgili büyük vaatler verildi. O bölgeyi bütün dünyanın akın ettiği bir termal cennetine çevireceğiz. Şöyle olacak, böyle olacak, kaplıca turizmi alacak, yürüyecek. Ankara'nın o bölgesi kalkınacak gibi. Sahiden de orada sıcak su, şifalı sıcak su kaynakları var. Geçmişten beri insanların kullandığı bir su bu. Fakat tabii modern tesisler yapılmamış. Onunla ilgili bir çalışmalar başladı. Tabii bu inşaatçılara ve bu tür işe girmek isteyenler için bir gelir kaynağı, rant kapısı oldu. Dolayısıyla burada çeşitli isimlerde çeşitli firmaların yaptığı devremülk adı altında satışlar başladı. Bunları da gittik tabii, önce biz gördük, bize bir teklif geldi. Dediler ki siz dediler kendi bölgenizde biz size satış ofisi ayarlayın, satın, size prim verelim, primle çalışın. Önce gelin bir görün burayı dediler. Biz 3-5 arkadaş atladık, gittik, gördük. O bölgenin sıcak su kaynağının imtiyazını almışlar şirket olarak ve oraya devasa bir otel yapılacak. Bunun yanında devremülkler, oyun salonları vesaire vesaire. Açık olimpik yüzme havuzları. Bunları anlattılar bize ve satışa başlarsak işte prim olarak yüzde şu kadar vereceğiz sattığınız devremülk başına diye. Bu devremülkler bir hafta 15 gün gibi gidiyor. Tam daireler de var, tam devremülkler. Biz inandık, bayağı ikna olduk. Çünkü bu adam sadece, bu şirket sadece bizim bu bölgede değil, diğer Türkiye'nin bütün bölgelerinde bu tür satış ofisleri kurmuş ve başlamış. Yani müşteriyi getirdiğiniz zaman müşteriye ilk peşinatı ödetip senetleri hazırlıyorsunuz. Müşteriler tıkır tıkır bunları ödüyor. Şirket de inşaatı bu şekilde tamamlayıp veriyor. Teslim edecek. Onun da bir taahhüt süresi var tabii. İşte 3 sene içinde, 2 sene içerisinde gibi. Biz buna ikna olduk. Şirket de bize bayağı kuvvetli geldi. Ankaralı bir firma. Biz kendi bölgemizde bir ofis açtık. Ben kolay kolay böyle şeylere girmem. Çünkü Garanti olmayan bir şeyi insanlara pazarlarsanız yalancı ve üçkağıtçı duruma düşersiniz. Onun için önce bir epeyce bir araştırdım. Bir sorun çıkmadı. Şirket daha önceden de bölgesinde çok güzel inşaatlar yapmış. İyi bir inşaat firması. Şimdi de bu işe girmiş. Eyvallah, peki dedik. Ofisimizi açtık. 3-5 arkadaş toplandık. Başladık satış yapmaya. Hafta sonları bir minibüs tutuluyor. Götürüyoruz gelen müşterileri. Önce görüyorlar. Orada öğle yemeklerini yiyorlar. Her şey çok güzel. Eğer beğenirlerse haftalık 15 günlük devremülk alıyorlar. Bunun akabinde bize Antalya'da büyük bir bayi toplantısı var dediler. Oraya davet ettiler. İşte biz davetli olarak gidiyoruz, satış elemanları olarak. Hiç para ödemiyoruz. Kalıyoruz 2-3 gün falan. Orada toplantılar yapılıyor. Gittik. Orada da gayet iyiydi. Hatta orada jest olarak biz de bir haftalık stüdyo bir daire satın aldım ben de. Diğer arkadaşlarım da aldı. Tabii biz kendimize de senetler düzenledik. Onlara teslim ettik. Yani bir jest olarak yaptık bunu. Hatta onu şöyle düşündük. Biz sattığımız devre mülklerden aldığımız primlerle bunu siz kapatırsınız dedik. Ödemiş oluruz. Keser ödersiniz dedik bize yani bu primleri. Hay hay dediler tabii. Döndük sonra iyi bir toplantı oldu. Aradan biraz daha bir süre geçti. Bu arada biz tabii insanları götürüyoruz, anlatıyoruz. Şöyleydi, böyleydi. Satış ofisimize tesisin büyük bir maketi vardı. Onu şeyden getirttik, Ankara'dan getirttik. Mağazamızda sergiliyoruz, satış ofisimizde gösteriyoruz. Şu oda, bu oda falan. Video gösterimleri işte oradan alıp devremülk satın alanların iyi niyetli konuşmalarını falan artık biz işin içerisine girmiş olduk. Fakat belli bir müddet sonra biz müşteri götürüp getirmeye devam ederken prim konusunda primlerimiz gecikmeye başladı. Ödenmemeye başladı. Biz buradan minibüs kaldırıyoruz, götürüyoruz. Onlar ödüyorlardı o nakliye paralarını. Onu ödemez oldular. Yani bir şey başladı, bir kaos başladı. En sonunda da maalesef memleketimizde çok başımıza geliyor, insanların başına geliyor. Maalesef bu iş patladı. Yani biz de tabii büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Satış ofisimizi kapattık. Primlerimiz var, içeriden alacaklarımız var. O satın aldığımız stüdyo daireleri falan zaten unuttuk. Yani biz insanlara bunu nasıl anlattık, nasıl olacağını söyledik. İnsanlar inandı, aldı. Biz sanki inşaat şirketi, o firma değil, sanki kendimizi suçlu hissetmeye başladık. Çok üzüldük insanların adına. Geri dönüşler oldu tabii bize. Ne olduğunu sordular. Durumu anlattık, dedik böyle böyle. Yani biz de ikinci derecede mağdur olmuş olduk. Aslında birinci derecede mağduruz. Böyle bir şeye girdiğimiz için, inanarak girdiğimiz için.
Yani biz işin Türkçesi dolandırılmış olduk. Yani biz başkalarını kandırmış gibi bir duruma düştük. Aslında öyle bir şey yok. Biz de aldık oradan. Yani biz de senet sepet yaptık, para ödedik oraya. Primlerimizi alamadık. Yani bu şekilde bu insanlar kayboldu gitti. İşin enteresan tarafı şu. Herkes tabii internette yazıyorlar, oraya yazıyorlar, buraya yazıyorlar, şikayet ediyorlar. Ama ne yaparlarsa yapsınlar bir sonuç çıkmıyor. O şirketin sahibi başkasının üstüne devretmiş, yürümüş gitmiş. Nereye gittiği belli değil. Bir tane de avukatı var. Onunla muhatap oluyorlar. Avukat bırakın şeyi, özür dileyip şöyle yaparız böyle yaparız diye mazeret ödetmek bir tarafa, senetleri hala ödetmeye çalışıyorlar ki ortada bina yok, bir şey yok. Yani neye karşılık senet? Bunu sordum ben, dedim ki yani karşılığı olmayan bir şey bu, ödeyeceksin, ödeyecekler dediler. Yani bu senetleri imzaladıysa ödeyecek. Ya karşılığı olmayan bir şeyi insanlar niye ödüyorlar? Zor arttırmışlar paralarını, çoluk çocuklarını şeyinden kesmişler. Yok yani kanunen bir şey yapılamıyor. Ama tabii işin bombası sonradan çıkıyor. Bir gün aradan böyle epey bir süre geçti, birkaç sene. Bana ne tebligat geliyor ne bir şey geliyor. Ben bir stüdyo daire aldım oradan. Pat bir gün avukattan bir kağıt Ankara'dan. Ödemediğiniz için hakkınızda şöyle, şu işlem, bu haciz, o başlatıldı, bu başlatıldı. Hatta bir iki ufak yerim var. Ortak olduğum, hissedar olduğum. Onların üzerine satılamaz şeyleri gelmiş falan. Benim dünyadan haberim yok. Tebligatı nereye yaptılar, nasıl yaptılar? Şimdi biliyorsunuz kanunen tebligatı yaptı, aradan bilmem kaç gün geçti. Aldın aldın, almadın aldın sayılıyormuş. Onu da yeni öğrendik. Bana o zamanın parasıyla 10 sene evvel falan bütün para önüme çıktı. Üstelik avukat parası ve faiziyle birlikte. Düşünebiliyor musunuz ya? Diğer insanların hali, on binlerce insanın hali de benim gibi. Primleri alamadığım gibi borçlu çıkmışım. Yani sattığım insanlar gibi. Yani hepimiz bir kaosun içine düştük. Ondan sonra bu avukatla ben konuşmak istedim. Telefon açtım, dedim böyle böyle ödeyeceksin kardeşim, ödemezsen dedi. Şöyle olur böyle olur falan filan, yani sıkıştırıyor devamlı. Neyse biz bir uzlaşma yaptık avukatla. İşte 7 ise 5 var dedik, şöyle dedik, böyle dedik. Paramızı ödedik. Senetleri vermediler. Senetler saklıda kalmak kaydıyla. Peki dedim. Bunu ben ödedim şimdi. Burası el değiştirecek, başkası alacak, o yapacak, bu yapacak. Benim hakkım baki midir burada ödediğim şey? Verilen haklar kaybolmaz beyefendi dediler. Peki dedik. Paramızı ödedik. Kaldırdılar hacizleri macizleri. Geldik oturduk evimize. Ya aradan 4-5 sene geçti. Ben bu konuyu ona soruyorum yok, buna soruyorum yok. İnternette takip ediyorum. Eski şeyleri çıkıyor. Millet bağırıyor, çağırıyor, para ödüyoruz hala diyorlar. Teslim edilen bir şey yok. Neyse öğreniyorum ki sonradan burayı başkası devralmış, bitirmiş, satmış bütün şeyleri, daireleri de, devremülkleri. Tıkır tıkır işletiyor. Peki bizim hakkımız saklıydı. Ne oldu bizim hakkımız? Ödediğimiz para ne oldu? O da gitti. Bu konuyla ilgili ben Ankara'da belediyeye de yazı yazdım. Tabii onlar Mahkeme aşamasında şöyle oldu böyle olduğu için hiçbir şey yapamıyorlar. Yani yapanın yanına kar kaldı. Biz dünyanın parasını ödedik. Binlerce kişi para ödedi. Hala da belki hacizden macizle uğraşan vardır. Yani kepaze bir durum. Yani çok dikkat etmek lazım. Gerçekten bu tür kooperatif evlerine falan bir şey diyemeyeceğim ama bu tür şeyleri alırken inşaat halindeyken falan çok dikkat etmek lazım. Üstelik bizi kurtaracak bir kanun da yok. Öyle bir madde de yok. Bu parayı ödersin paşa paşa, eline de hiçbir şey geçmez. Hiçbir şey de alamazsın. Ben hala bekliyorum işi. İstemiyorum zaten yani. Mesele o değil. Başkasının başına gelmesin. Hadi bizim oldu ama başkasına yapmasınlar. Yani bu dolandırılma şeylerini anlatıyorum. En çok ilgi çeken konular da Türkiye'de ne hikmetse bu. Yani en çok beğeni alan konular hep dolandırılma. İşte araba satar yarısını kesmiştir, bir şey eklemiştir. Yer satar 10 kişiye satılmıştır. Bu niye? Çünkü çok oluyor bunlar. Etrafımızda devamlı dinliyor. İşte benim de başıma geldi. Bir sefer, iki sefer, üç sefer, beş sefer. Bu yaşa kadar bir sürü badire atlattık. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Siz siz olun. Herkese inanmayın. İnşallah bir daha böyle bir şey de benim de başıma gelmez, sizin de gelmez. Görüşmek üzere.